Hız delisi örümcek. İnsanoğlu gelişen teknolojiyle çok hızlı giden araçlar yapabilmiştir. Bu araçlar sayesinde mesafeler kısalmış, uzaklar yakın olmuş, dünya adeta bir köy haline gelmiştir. Hatta insanoğlu uzay çalışmaları çerçevesinde Ay'a gitmiş, uzaya uydular göndermiş, uzay istasyonları kurmuştur. Bütün bunların yanında insanoğlu ile yarışan ilginç özellikleriyle insanı şaşırtan hayvanlar da yok değil dünyamızda. Bazıları yuvaları ile, bazıları yetenekleriyle, bazıları da hızı ile insanları kendine hayran bırakmaktadır. Nasıl bırakmasın ki insanlar o kadar özene bezene, bilim ve teknolojiyi de arkalarına alarak evler yapsınlar. Bir selde bir depremde bu evler yıkılsın ama bilgisiz, şuursuz hayvanların yaptıkları evler ayakta kalsın. İşte altın tekerlek örümceği de bu harika hayvanlardan biri. İlk bakışta hız tutkunu, hız delisi bir hayvan gibi görünür. Ancak onun bu hızının temelinde zevk değil, bir zorunluluk vardır. Çünkü kendisini düşmanlarından koruyabilmek için çok hızlı hareket etmek durumundadır. Altın tekerlek örümceği Afrika'nın Namibya çölünde yaşayan bir örümcek türüdür. Bu örümceğin en büyük düşmanı da yaban arılarıdır. Bu arılar örümcekleri larvalarının büyümesi için kullanmaktadır çünkü. Arı örümceği yakaladığında felç etmekte, yumurtasını örümceğin vücuduna bırakmakta, yavru arı da örümcekle beslenerek büyümekte. Arılar bildiğiniz gibi çok hızlı bir şekilde uçabiliyor. Haliyle örümceğin koşarak onlardan kaçması imkansız. Bu örümceğe kendini yaban arılarından korumak için bir disk haline gelip tekerlek gibi dönerek hareket etme özelliği verilmiştir. Bunun için de onun 8 bacağı diğer örümcek türlerininkinden farklı olarak aynı uzunlukta yaratılmışlardır. Eğer bacakları aynı uzunlukta olmasaydı örümcek tekerlek gibi yuvarlanamaz, yaban arılarına kolay bir yem olur ve neslini devam ettiremezdi ama burada da kainatı yaratan tarafından kurulmuş mükemmel denge kendini gösteriyor. Tekerlek gibi dönerek hareket etme yeteneği sayesinde altın tekerlek örümceği yaşamını sürdürebiliyor. Böylece bu tür yok olmaktan kurtulmuş oluyor. Yuvarlanarak hareket eden bu örümceğin şaşılacak bir hızı vardır. Örümcek hızlı bir şekilde yuvarlanmak için yuvasını çoğunlukla kum tepeciklerine yapar. Tehlike anında kaçarken bu tepelerin eğiminden yararlanır. Örümcek yuvarlanırken saniyede 44 devir yapar. Bu da saatte 300 kilometre hız demektir. Örümcek vücuduna herhangi bir motor takılı olmadığı halde bu kadar hızı nasıl yapıyor? Bu hız için gereken enerjiyi nasıl sağlıyor? Ayaklarıyla koşarak kaçmak varken ki bütün hayvanların kanatlılar dışında düşmanlarından kaçışı böyledir. Tekerlek gibi dönerek kaçmayı nasıl öğrenmiştir? Tekerlek gibi yuvarlanarak giderken sürtünmenin en aza indiğini bu örümcek nasıl keşfetmiştir?